Hepinize yepyeni bir Zula videosundan selamlar arkadaşlar. Ben Serhat. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet, bugünkü videomuzda hileyle bir vs bir atacağım arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır Zula'dan hile falan ben görmüyorum. Hiç bir vs birde atmadım uzun zamandır. Önceden videolar çekiyordum hileyle vs attım diye. Şimdi bakacağım, arkadaşa soracağım. Zula'da hile ne durumda? Hile gelişiyor mu yoksa düşüşte mi vesaire vesaire, bunları soracağım. Ve yeni hileler nasıl? Onları da şu anda sizlerle beraber ben de göreceğim. Evet, şimdi yanımda Kadir var. Kadir hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi Kadir, öncelikle şunu söyle. Zula'da hile ne durumda? Azalıyor mu yoksa artıyor mu?
Ya şu an Zula'da hile azalıyor ama e, özellikler mesela daha fazla bulunmaya başladı.
Bombayı kur ve patlat.
Ben öyle diyeyim sana.
Peki hile açmak daha mı zor, daha mı kolay eskiye göre?
Ya, ya pek fark bir şey değişmedi. Sadece e, hile yapanlar azaldı öyle diyeyim.
Yani sonuçta Zula bunun önüne biraz geçmiş değil mi? Hilenin önüne.
Yani yani yani.
Eskiye göre nazaran bayağı bir az. Şimdi arkadaşlar bakalım, ben bir hilenin yeni özellikleri falan gelmiş. Onlara bakalım. Mesela sen şu an benim elimdeki silahı görebiliyorsun galiba, doğru mu? Şu an benim elimde ne var?
Evet, elindeki silaha göre Kar doksan sekiz mesela senin elindeki silah şu.
Elimdeki silah ne mesela? Evet, doğru. Oha. O ne oğlum? Şu anda hilede hangi özellikler açık?
E, Şu an yine de aimbot açık.
Bombayı kur ve patlat.
Misk kısmında bazı sekmemedir. Sonra e, spam limiting motorum.
Valek, Valek var mı?
Valek var evet.
Bu arada arkadaşlar bu speed hız hilesi vardı. Zula onun önüne geçmiş. Şu anda hileyi açamıyorlar, speed hilesini. Açtıkları anda oyundan atılıyorlarmış. Belki vururum lan bir ihtimal.
Şimdi elinde Groza var mesela.
Aynen doğru. Groza var şu an. Oha. Oğlum bu çok tuhaf bir hile. Gördüğü anda direkt vurabiliyor. Ama arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Bilmiyorum siz karşınıza hile geliyor mu?
Bombayı kur ve patlat.
En son ne zaman hile geldi yorumlarda yazın. Ben mesela bir haftadır falan oyuna arada bir giriyorum. Rekabet de atıyorum. Karşıma bir tane bile hile gelmedi. Veya belki bu e, usta ranklar, efsane ranklarda gizli hileler olabilir. Hani oha oğlum bu ne? Hani rekabetlerde falan gizli hileler olabilir. Ama benim karşıma şu anda hiç açık bir böyle bunun gibi bir hile gelmedi. Uzun zamandır da gelmiyor da.
Bombayı kur ve patlat.
Yani Zula bunun önüne geçmiş. Bu aslında önemli bir başarı ama yani hilelerin komple kaldırılması zaten imkansız. Hani Zula'nın bu arada koruması P U B G Mobile ile aynıymış. Doğru, öyle değil mi Kadir? Sen daha iyi biliyorsun da.
Aynen.
Yani Zula'nın e, bu hile koruması P U B G Mobile eşdeğermiş. O yüzden bu Zula hani Wolf Team gibi falan hile yatağı olmadı.
Bombayı kur ve patlat.
Şu anda rahatça oyun oynayabiliyorsunuz hile olmadan. Yani benim şu anda burada hileyle bir vs bir atmam bir istisna yani. Yoksa oyunda ben hiç hile görmüyorum uzun zamandır. Oğlum adam yere sıkıyor gözüküyor, bana sıkıyor. Nasıl oluyor lan bu?
Allah Allah.
Mevlana var hilede.
Oğlum bu nasıl bir hile ya?
Zula'ya Mevlana'yı getirdik.
Mevlana mı?
Aynen. Yani re- hile, hilelerin rekabet girmemesindeki en büyük şey Zula yirmi level yaptı rekabet giriş seviyesini ondan dolayı. Yani kimse artık uğraşmıyor.
Ha yani yani yirmi level olmadan rekabete giremiyorsun hileyle, doğru mu?
Yani ve bir de hesap doğrulama sistemi var.
O zaman zaten adam adam bir adam bir level hesap açıp rekabet giremiyor.
Yani bir de hesap doğrulama sistemi olduğu için karşıya genellikle doğrulamasız kişiler atıyor.
Ya bu da hile açmanın bir anlamı kalmıyor artık yani.
O da sıkıntı.
Oğlum yeter lan, bu ne abi?
Yani
Bu nasıl bir şey? Karşıda adamı göremiyorum lan. Baksana adam yere sıkıyor, bana mermi geliyor. Sınırsız mermi falan var mı şu anda?
sınırsız mermi yok.
Ya şu anda sadece aim açık, bir de wall açık değil mi?
Bir de Misk'ten bazı özellikler Memory'den yani.
Ay anasını avradım, tam vuruyordum orada ya. Aslında aim'im biraz olsa vururum ha. Orada ilk başta gördüğümde vurabilirdim.
Bombayı kur ve patlat.
Mesela sen şu anda rekabette hile açamazsın değil mi? Şu an rekabette giremiyorsun. Anca ki anca elli le, anca elli level adam akıllı bir hesapla hile açabilirsin.
Yani bir level olduğun için
O da sıkıntı. Ya yere sıkıyor, mermi bana geliyor, yeter ya. Nasıl bir şey oldu mu böyle?
yani
Bombayı kur ve patlat.
Peki bu rekabetlerde rekabetlerde üst ranklarda hile açanlar var mı biliyor musun?
Mevlana getirdi. Ya bazı legit oynayanlar var. Bizden alıp legit oynayanlar da var. Ben bazılarını biliyorum ama söylemeyeceğim yani.
Oha vurdum lan. Ha, yani mesela şimdi senden hile alıp legit bir şekilde oynuyorlar.
Bunları söyleyemem yani.
Doğru mu?
Yani sadece vale kaçıp belli etmeden oynayan kişiler var.
Sadece böyle kaçıyorlar. E peki bu Zula'nın sistemi algılamıyor mu bunu? Hileyi.
Ya legit oynadığın zaman algılamıyor. Çünkü birisi seni report etmesi lazım banlanman için.
Peki raport ederse algılar mı programı?
Yani Zula bakması lazım buna. Eğer bakarsa yani bir şey e, ba- bulursa öyle
Lan koltuğun düşüyor. Ama bakarsa bulur yani değil mi?
banlar.
Bunu gizleyen, bunu gizleyen bir program yok sonuçta. Bak bakarsa bulur.
Yani bakarlarsa bulurlar ama her önüne gelene de bakmaz yani Zula. Ancak en az bir on on beş kişinin raport etmesi lazım bu kişi ki baksın.
Zaten arkadaşlar bu Zula bu Zula paylaşıyor. Ee, hani şu ay şu kadar kişiyi banladık, şu ay şu kadar kişiyi banladık diye. Hani içinde usta ranklar, efsane ranklar da var. Ha demek ki o arkadaşın da dediği gibi legit oynayanlar var ve bunların birkaçı da ifşa oluyor. Yavaşça. Mesela biz turnuva yapıyorduk. Bayağı bir hile geliyordu. Hilelerle uğraşmaktan artık ben turnuvadan soğumuştum yani. O kadar çok hile geliyordu ki. Evet, böyle hileleri anca bomba uçuracağız abi. Başka bir şansımız yok zaten. Başka türlü vuramıyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Heh. İyi lan, gene iki el aldım. İki elle iyi. İki el alabileceğimi bile düşünmüyordum ben bir ara. O ilk başlarda hep kafama kafama mermi geliyordu ya. İki el aldım, şu an mutluyum yani. Belki buna ölür. Oğlum yemedi lan, geç çıkıyor herhalde.
Zula kazandı. Devre.
Oğlum sen şu anda beni gördüğünde gördüğün anda bu kendi kendine mi sıkıyor silahı?
Yok, e, aimbot kilitleniyor, ben kendim sıkıyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Yani sen sıktığında mermi tekrar benim kafama geleceğini biliyorsun. Kendi kendine geliyor. Nereye sıkarsan sık benim kafama gelecek mermi.
Aynen öyle. Yani yani çünkü otomatikman kendisi kilitleniyor kafana.
Anladım.
Mesela elinde şu an Groza var.
Evet, burada var. Ya arkadaşlar böyle o kadar tuhaf ki, bir dakika şu koltuğu ayarlayayım ha. Adam yere sıkıyor, yere bakıyor ve mermi bana geliyor. Çok tuhaf bir hile yapmışlar.
Bomba bölgelerini koru.
Ha bu hilenin bugu mu yoksa farklı bir şey mi? Niye böyle? Niye yere bakarken bana sıkıyor gibi gözüküyor?
O, e, yok yere bakarken sana sıkıyor gibi değil. Mevlana yaptık biz. Mevlana.
<laughs>
Mevlana'yı açıyoruz böyle.
Bombayı al. O da yemiyor ya. Oğlum bu ne ya?
Zula kazandı.
Mermi de sıkamıyorum ha.
<laughs>
Dur bir sniper alayım, belki bir ihtimal arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Bu da vurma ihtimalim var. Zaten iki el almışım, belki üçüncü elde alayım da. Daha da tamam. Ben her türlü maçı verdim. Oğlum bu nedir ya?
Kazandı.
Adam kapıdan zıpladı, kafama uçtu.
Maçı kay.
Evet şimdi. Kadir teşekkür ederim bu videoya girdiğiniz için. Şimdi arkadaşlar ben ee, bir şeyler söyleyeceğim şimdi bir ayrıyetten. Evet. Bu olayı gerçekten tebrik ediyorum. Şu konuda ben oynadığım zaman da aşırı hileler vardı. Ve bu hilelerde ben video çekmiştim. Hatta çift ekran video yapmıştık. Hilede her türlü özellik vardı. Speed vardı, wallhack vardı, uçma vardı, cart curt her türlü ışınlanma bile vardı neredeyse. Şimdi bu özellikler kalktı. Bunları Zula fixlemiş. Yani fixlemiş dediğim ortadan kaldırmış. Bu gerçekten güzel. Bunu yapmaları çok iyi olmuş. Demek ki hani boşta durmuyorlar çok fazla. Yani onun dışında ben baktım da bu arkadaşın da kullandığı özellikler nedir? Wallhack, bir de aim var. Hani bunlar her zaman olan şeyler. Hani ve şaşırdım da ben şey düşünüyordum. Bu Zula komple her şeyi salmış. Saldım şehre Mevlam Kayır'a. Hileler falan bayağı bir oyunu sarmış sanıyordum ama öyle değilmiş. Hileler falan bayağı bir azalmış. Hatta bunların da dün hilesi fix demiş biri falan. Yani demek ki Zula bu hilelere hala e, mücadele ediyor. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Şu ana kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.